Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Son dönemde özellikle uygun fiyatlı bir akıllı saat arıyorsanız Realme'nin artık yeni bir akıllı saati daha oldu. Bu videomuzda realme Watch S'e beraber göz atıyoruz. Bildiğiniz gibi Realme aslında Realme Watch'la beraber piyasaya oldukça uygun fiyatlı modeller arasında giriş yapmıştı. Bu özellikle klasik saat tasarımında ve aynı zamanda birçok sportif faaliyetleri de yapsın, uzun pil ömrü olsun, aynı zamanda ucuz olsun isteyenler için bir seçenek olacak. Şu anda resmi satış fiyatı belli değil. Ee, daha satışa çıkmadan bize ürün geldiği için fiyatı hakkında bir bilgi sahibi değiliz. Ancak bildiğimiz tek şey piyasadaki birçok akıllı saatten uygun fiyatlı olacağı. Şu anda da akıllı saat formunda ve akıllı saat işlevini yapan cihazların bin liranın üzerinde olduğunu düşünürsek bin lira altı fiyatıyla gerçekten rekabetçi olacağını düşünüyorum. Belki de çok daha sürpriz uygun bir fiyata da gelebilir. E, onunla alakalı düşüncelerimi de yorumlar bölümünde yazacağım. Fiyat değerlendirmesini de ayrıca orada yaparım. Tasarımına baktığımızda son dönemdeki akıllı saatlerinde olduğu gibi tamamıyla yuvarlak bir tasarımla beraber geliyor. Sadece kırk sekiz gram ağırlığında ve saati taktığınızda garip bir şekilde fazla hafif bir hissiyatı var. E, hatta ilk taktığımda aa dedim gerçekten bayağı hafifmiş. Bir süre sonra şey yaptığınızda ne bir ağrı ne bir sızı, e, en ufak bir sorun yaratmıyor. E, karşıda bir adet e, bir nokta üç inçlik L C D ekranımız var. üç yüz altmışa üç yüz altmış piksellik bir çözünürlük sunuyor. Otomatik parlaklıkta da kendini gerçekten çok iyi bir şekilde ekranını ayarlıyor. Yani ne ben dışarıdayken ki biliyorsunuz şu son dönemlerde fazlasıyla kar yağdı. Karlı ortamda aslında gözünüz daha da parlar. Benim birçok telefon ekranını o sırada görmekte bile zorlanırken burada ben siyah bir renk kullanmama rağmen, yani bir saat arayüzü kullanmama rağmen rahatlıkla saati, attığım adımı, tarihi rahatlıkla görebildim. Bu yüzden altı yüz nite kadar çıkabilen parlaklığı da bir akıllı saat nezdinde çok iyi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda akşam karanlık ortamda işte yatarken bir şöyle gözümü açıp saate baktığımda gözümü de alacak kadar da ayarlamıyor. Gerçekten orada kendi parlaklığını iyi bir şekilde ayarladığını söyleyelim. Ürüne baktığımızda ürün önünde Gorilla Glass korumalı bir cam, arka tarafta plastik bir yüzey, yan taraf çerçeveleri ise alüminyum olarak ayarlanmış. Bu sayede gerçekten sağlam bir yapısı var. I P altmış sekiz sertifikasına da sahip. Bu sayede örneğin e, sürekli saat takan biriyseniz işte duşa girdiğinizde elinizi yıkarken vesaire saati çıkarıp bir kenara koyma derdiniz de yok. Hadi şu anda kıştayız ama e, yaz döneminde de havuza vesaire girerken rahatlıkla realme Watch S ile beraber girebilirsiniz. Yan tarafta yine e, alüminyum kaplamalı iki adet tuşumuz var.
Bir tanesi aktivite başlatma işine yararken kısa yol olarak, diğeri de e, menüye girme ve geri tuşu olarak da işlev görüyor. Ekranda sağa çevirerek ilk başta aktivitenizi, hava durumunu, e, uyku takibini, e, anlık nabız ölçümünü ve diğer ayarlamaları da buradan direkt yapabiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı çektiğinizde bildirimleriniz geliyor. Aşağıdan yukarıya çektiğinizde de yine menünüzü açabiliyorsunuz. yirmi iki milimetrelik kayışlar kullanıyor. İçerisinden çıkan kayış plastik bir kayış ama dilerseniz herhangi bir saatçiden, farklı bir yerden tarzınıza göre de kordon seçebilirsiniz. Bir akıllı saatte beklenecek şeylerden biri tabii ki çok fazla e, saat yüzü olması. Burada da yüzden fazla saat yüzü var ve bunu realme Link uygulamasından seçebiliyorsunuz ama uygulamanın detaylarına birazdan geleceğim. Bu sayede diyelim şık bir e, takım elbise giydiyseniz daha klasik görünümlü bir E, arayüz seçip işte kahverengi bir kordon satın alarak direkt daha şık bir şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Ya da işte sporsa e, bu şekilde bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Benim elimdeki yirmi iki milimetrelik kayışları da denediğimde çok rahat bir şekilde kullanabildim. O konuda içiniz rahat olsun bu saat adına. E, baktığımızda realme Link uygulamasıyla beraber kullanıyorsunuz. Ben özellikle kullanırken Realme yedi Pro ile beraber kullandım ve tabii ki kolayca eşleştiriyorsunuz. Uygulamayı indirip orada direkt e, Q R kodunu okutarak e, çalıştırabilirsiniz. Bluetooth üzerinden de eşleşme yapıyor. Çok hızlı bir şekilde eşleşmesini yapıp e, ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bildirimlerde hangi uygulamaların bildirimlerini göndersin, hangilerininkini göndermesin, sürekli nabız takibini açıp kapatma gibi işlevleri de oradan yapıyorsunuz. Benim en sevdiğim yanlardan biri aslında çok küçük bir detay olsa da su hatırlatma özelliği var. Sizin orada belirlediğiniz aralıklarda size saat titreşerek su içmeyi hatırlatıyor. Ben özellikle o konuda fazlasıyla dikkatli biri olduğum için, yani her ayağa kalktığımda zaten su içen biri olduğum için ekstradan hatırlatıyor olması benim hoşuma gitti. Ee, özellikle bir rahatsızlık vesaire gibi durum olup sürekli su içmeniz gerekirse de oradan direkt istediğiniz süreyi belirleyip kendinizi hatırlatabilirsiniz. Bu küçük ama hoş bir detay olmuş. Ee, yedi yirmi dört nabız takibi yapıyor. Bu sayede nabzınızı görebiliyorsunuz. Tabii ki orada yine hangi B P M yükseklikte ve alçaklıkta olacağını da seçerek size ekstradan uyarmasını da sağlayabilirsiniz. Uyku takibi var. Yine birçok akıllı saatte olduğu gibi derin uyku, hafif uyku, R E M uykusu gibi verileri de size verebiliyor. Ve aynı zamanda on altı adet spor aktivitesini de, e, rahatlıkla kontrol edebiliyor. Bunda tabii ki yürüyüş, koşu, iç dış koşu, bisiklet sürme, e, eliptik gibi seçenekler de mevcut. Aynı zamanda futbol, basketbol, badminton gibi sporları da takip edebiliyor. Ee, bir diğer şekilde eğer bir spor salonuna gidiyorsanız da güç antrenmanlarınızı yine kaydederek size ne kadar efor sarf ettiniz, kalori yaktınız vesaire gibi sonuçları verebiliyor. Ama şu anda işte karlı ortam vesaire olduğu için spor modlarını çok fazla deneyemedim. Sadece yürüyüşü deneyimleme fırsatım oldu. Dışarıya çıkıp yürüdüğümde, ofise gidip gelirken Yaptığımda rahatlıkla ölçüm yapıyor. Bunda hiçbir problem yok. Zaten günlük olarak sizin adımlarınızı da ölçüyor. Orada kendinize bir barem belirleyerek ben on bin adım belirledim örneğin. E, bu adıma yaklaştığınızda, açtığınızda size bununla alakalı da geri dönüş sağladığını söyleyelim. Son dönemin popüler özelliklerinden nabız ve uyku takibinin yanı sıra S P O iki dediğimiz kandaki oksijen ölçümünü de yapıyor. Orada da e, size yaptığında geri bildirimlerini görebiliyorsunuz. Rahatlıkla buradan menüye girip buradaki kan işaretine basarak kandaki oksijen değerinizi elinize belli bir süre sabit, sabit tutarak görebilirsiniz. Bu özellikle şu anda Apple'ın bayağı böyle cafcafladığı ama T L bazından da baktığımızda çok güzel fiyata sattığı yeni özelliğini Series altıda çok daha uygun fiyata, eğer sizin için de önemliyse bu özellik, realme Watch S ile sağlayabiliyorsunuz. Apple'dan bahsetmişken iOS uyumluluğu da var. Bunu çok soran oluyordu. Sadece Android uyumlu değil. realme Link zaten şu anda App Store'da da bulunuyor. App Store'dan indirip yine cihazınızı eşleyerek birçok özelliğini rahatlıkla yine iOS'te de kullanabilirsiniz. Bu önemli artılardan biri çünkü Android'deki saatlerin çok büyük çoğunluğu iOS'e gittiğinde eksik olarak gider. E, bildirimleri veremez, birçok eksiği olur. Burada iOS uyumluluğu olması bence bu cihazın en önemli artılarından biri. Çünkü iOS tarafında da genellikle sadece insanlar Apple Watch'a yöneliyor ve şu anda en fiyat performans kısmında Series üç olmasına rağmen realme Watch S orada Series üçün bile çok daha uygun fiyatlısı olarak karşınızda olacaktır. Uygun fiyatlı bir saat isteyenler için deneyim olacak gibime geliyor. Genel hatlarıyla baktığımızda gerçekten klasik saat görünümünde arayüz isteseniz bulunan bir akıllı saatten isteyebileceğiniz bütün takipleri yapan ve aynı zamanda buradan direkt bildirimleri e, okuyabileceğiniz bir saat olmuş. Ha keşke telefonla konuşma vesaire de olsaydı diyorum. E, ama sonuçta şimdi fiyat performans olarak baktığımızda bu saatten onu istemek de çok mantıklı olmaz. Hatta ekstra olarak tabii ki buradan aramayı görebiliyorsunuz, reddedebiliyorsunuz ve deklanşör olarak da kullanabileceğinizi de bahsedelim. Menüye girdiğinizde en altta bir kamera tuşu var. Bastığınızda örneğin Realme telefonunuzda direkt karşıdan e, fotoğrafınızı çekmenizi sağlayabilirsiniz. Yani giderseniz toplu bir fotoğraf çekilecektir. Ama hep o toplu fotoğraflarda böyle ortamın en az tanınanı gider fo- e, fotoğrafı çeker ya. Ona gerek kalmadan direkt e, kadrajınızı ayarlayıp toplu halde buradan fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz. Bunu eklemeleri de hoş bir e, özellik olmuş. Tabii ki kronometre tutma vesaire, müzik kontrolü gibi özellikleri de buradan yapabiliyorsunuz. Ben özellikle Spotify ile denedim. Spotify'da şarkı çalarken direkt buradan şarkılarınızı değiştirme fonksiyonu da mevcut. E, ses ayarlamasını da yapabiliyorsunuz. Bu yüzden fiyat performans açısından keşke son fiyatı biliyor olsaydım ama gerçekten rekabetçi bir fiyata geliyoruz. Gerçekten fiyatla ön plana çıkacağız açıklamalarını duyduğum için bence en azından bin T L altındaki bulunabilecek en güzel saat olabilir. Hem yapısı hem sunduğu özellikleri hem birçok artısıyla beraber.
Tabii ki ben Realme yedi Pro ile beraber kullandım ama herhangi bir cihazda da iOS dahil olmak üzere kullanabileceğinizi söylemiştim. Realme Link'ten eşleyip istediğiniz özellikleri açıp kapatarak yapabilirsiniz. Bir diğer yandan batarya konusunda da on beş güne varan şarj süresi diyorlar ama özellikle bunun doğru olduğunun kendim fark ettim. Şu anda dördüncü günümdeyim Realme Watch S ile beraber. Hemen şuradan kalan şeye baktığımda yüzde seksen sekiz. Ben cihazı koluma taktığımda kutu içeriğinden yüzde doksan dokuz şarjla çıkmıştı ve yüzde on birimmiş sadece dört günde. E, bu açıdan baktığımızda bence ben bununla on beş günden daha fazla süre geçirebilirim gibime bile geliyor. Tabii ki bunu şu anda net bir şekilde söyleyemiyorum ama baktığınızda dört günde yüzde on bir çok iyi bir değer. Ve bunu sürekli kalp nabız ölçümünü, yani buradaki sensörünü çalıştırırken beş dakikada bir yapacağı ölçümlerle beraber sağlıyor. Güç tasarrufunu alırsanız yirmi güne varan bir pil ömrü de e, katabiliyorsunuz. Bu da gerçekten önemli bir artısı bu cihaz için. Peki siz realme Watch S hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu fiyat bandında tercih edeceğiniz bir e, akıllı saat olabilir mi? Ve her cihazla uyumlu olması, kordonlarının değişebiliyor olması ve şık tasarımıyla oldukça hoşuma gittiğini de ben kendi açımdan söylemek istiyorum diyelim. Ve başka bir Hardware Plus videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.